Mantıken. Abi benim geçen sene her şeyim kusursuz ve mükemmelse ve ben T F F ve hakemler yüzünden şampiyonluğu kaçırdıysam ben hocamı değiştirmek yerine T F F ve M H K değişmişse e şimdi de objektif ve size göre tarafsız bir yönetim ikilisi var ya T F F'de ve M H K'de. Abi hocamı değiştirmem devam ederim. Demek ki hata sizde yok ise eğer, değil mi? Hata yoksa niye İsmail Kartal'ı gönderdiniz? Abi İsmail Kartal'ı gönderdiyseniz nasıl sizin hatasız olduğunuzu söyleyebilirsiniz? Bak bunlar ikisi beraber olmuyor. Ha çok güveniyordunuz M H K'ye. Sezon başı şahane sunumlar yapmıştı size. Hani nerede? Şimdi yabancı var hakemi gelsin, yabancı var hakemi gelsin.
Ya onu merak ediyorum ben zaten.
Diyorsun ki geçen dün, dün Sayın Ali Koç diyor ki ben diyor sezon başı da diyor yabancı var hakemi istedim.
Şu an onu merak ediyorum.
Ben bu kulakları bana kimse şey yapamaz ya. Ben hatırlıyorum ya. Kendiniz dediniz ki M H K Başkanı bana şahane bir sunum yaptı. O gün niye demiyorsun? Ben sunum bunları yemem. Bana yabancı varla devam et diye.
<laughs> Yok.
Ha.